Arkadaşlar merhabalar, yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Renault'larda kullanılan E D C şanzımanı şimdi içini görüyorsunuz. İki tane giriş milimiz var. Bu giriş milleri bakın iç içe. Buraya ne geçiyor? Kavramalarımız geçiyor. Bu bizim giriş milimiz. Bunlar da vites değiştirme millerimiz. Kamalı mil ya da çıkış mil de deniyor. İki tane var. İşte bir, üç, beş geri bir tarafta. iki, dört, altı bir tarafta. Bu da diferansiyelimiz. Biz masada böyle gösterdik ama diferansiyel aslında şuradaki çıkış dişlilerimize temas edecek şekilde bağlanıyor. Bu otomatikleştirilmiş bir vites kutusu. İçi tamamen manuel olarak çalışıyor ve bu vites kutusunun problemi neymiş? Asıl ona gelelim. Bu vites kutusunun problemi arkadaşlar, viteslerin hepsi cartlayarak geçiyor. Bir. İkincisi, bakın burada rulmanlarına bakacak olursak burada konik rulman var. Bu tarafta değil de şurada görüyor musunuz? Bakın bozulmalar meydana gelmiş. Bu bozulma müşteriyi nasıl rahatsız ediyor? Muhtemelen ses yapıyor. Değil mi?
Bu bu kilom, bu araçlarda özellikle e, düşük hızlarda seyrederken araç ses yapıyor.
Akstan ses geliyor diyor. Evet, bakın sesi duyuyorsunuz. Arkadaşlar lütfen kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.